Ocağın ilk haftası Güneş dünyaya en yakın yerindeydi, konumundaydı. Şubat ayının ilk günlerinde başlayan yaklaşık on gündür devam eden güneşte devasa patlamalar var. Hakikaten devasa. Dünyada haber olarak gözleniyor ama bize deprem olduğu için bunları hiçbir haberde gör-, göremedik, göremediniz. Ee, bu patlamalar gayet büyük enerji patlamaları var güneşte. Ayrıca altı Şubat depremin ilk, e, olduğu gece dolunaydı. Yani Re-, Recep'in on beşiydi. Ee, hem güneş patlamaları vardı hem de dolunaydı. Ee, Arap Yarımadası, Arap kıtası, e, Anadolu'ya doğru bir buçuk, e, metre, kimi yerlerde dört metre kadar içeri kadar girdi. Ee, kuzey batı hattında, e, itekleme oluştu. Ee, Anadolu bir buçuk metre kadar yeryüzünden, e, yukarı doğru kalktı. Yeryüzünde oynamalar oldu. Anadolu hattı, e, iteklendi batıya doğru. Hem dolunay vardı hem de güneşin patlamaları vardı. E, yeryüzünde kabarmalar oldu. Yer altında hareketlenmeler devam ediyor. E, ama bu bir sebep mi? Yok, bunlar sebep değil tabii. İlla ki küçük sebepler olabilir de. Burada şunu biliyoruz. Allah ne dilerse o olur. Allah kün feyekün dedi. Ol dedi ve oldu deriz biz. Allah'ım affetsin, korusun, esirgesin. Büyük afet, büyük, çok büyük.